Al Hüseyin amca.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın Hüseyin amcam?
Sağ ol, sen nasıl iyisin?
Sağ ol, Allah razı olsun.
Allah iyilik versin abi.
Sağ ol cümlemize. Nasıl keyifler?
Allah'a şükür. Alıyor mu?
Yine işinin başındasın.
Ha, ne yapalım?
Ne yapıyorsun Hüseyin amca burada?
Köfte yapıyorum. Gelen giden müşteriler ağırlıyorum.
Güzel. Ödemiş köftesi yapıyorsun.
Evet, evet.
Allah kolaylık versin sana.
İnşallah.
Emekli misin Hüseyin amca?
Emekliyim.
Allah yedirmeyi nasip etsin.
İnşallah. Ya ben hastayım da şeker var bende.
Ehe.
Onun için doktor çalıştı bana.
Hem de çalışmak da iyi geliyor değil mi sana?
Ya abi sen ne diyorsun ya?
Amcam hoş geldin.
Selam hayırlı işler.
Sağ ol, hoş geldin.
Bana ekmek fazla yağlama. Yarım yarım.
Sağ olun iyi. İyi.
Kızartırsan sevinirim.
Sen otur ya bakayım köşeye.
Hemen kırmızı toz biberi ilave ettin ya Hüseyin amca.
Evet.
Olmazsa olmaz değil mi kırmızı toz biber?
Onlar o şey.
Hüseyin amcam kaç yıl oldu?
Ben eskiyim ya. Buraya eskisiyim ben.
Ne kadar oldu? Hatırlıyor musun?
6 ay oldu buraya geçeli.
Hı hı. Toplam ne kadar oldu? Kaç yıl oldu? Bu işi yapıyorsun?
9 yaşında Recep.
9 yaşından beri.
Evet.
Yaş kaç Hüseyin amca?
76.
Maşallah. Bir ömür olmuş sen bu işi yapalı.
Ne yapalım abi ya? Mecbur.
Güzelce ekmeği ısıtıyorsun.
Evet.
Oh. Zaten bu yağ bir de kırmızı toz biberi aldım var ya, lokum gibi olur Hüseyin amca.
Evet. Ben ekmek yerken yapmış yemeği gösterme. Yemeği ekmeği yiyorum ben. Yapmış yemeği bitmiş.
Hı hı.
Değil mi?
Tabii.
Hadi olur.
Hüseyin amcam buradan sadece ayçiçek yağı mı var bunun içinde?
Çiçek yağı.
Ama kırmızı toz biberi hemen buraya atıyorsun değil mi?
Evet.
Onunla beraber karıştırıyorsun. Şöyle kırmızı toz biber, ayçiçek yağıyla beraber hemen köfteleri Hüseyin amcam böyle ızgaraya yolluyor. Şuradan da göstereyim size etini. Hüseyin amcam bu dana eti değil mi?
Danatı, kaburga, nasıl danatı, kuzu karışık bu.
Nasıl?
Kuzu karışık.
Kuzu etiyle dana karışık mı Hüseyin amca?
Evet.
Şöyle göstereyim. Kuzu etiyle dana karışıkmış arkadaşlar. Kaçta geliyorsun? Kaçta gidiyorsun Hüseyin amca?
Benim kadar belli olmaz. 8, 8.30'a kadar buradayım ben.
Akşam 8.30'a kadar buradasın.
Evet, köfte kesiyorum.
Kaç?
Burada.
He. Kaçta geliyorsun sabah?
Sabahına bazı bu 8, 8.30'da burada oluyor.
8, 8.30'da. Akşam 8'e kadar burada. Kendin mi hazırlıyorsun bunları Hüseyin amca?
Kendim hazırlıyorum, kendim hazırlıyorum.
Ödemiş miyiz? Memleket ödemiş mi?
Evet, ödemek.
Ödemiş. Zaten başka yabancı kimse yapmaz ki bunu değil mi? Hep ödemişler yapıyor.
Manisa yapar mı? Manisa onun benzemiyor.
Manisa kebabına benzemiyor değil mi? Farklı.
Benzemiyor.
Sizinki farklı mı?
Evet.
Arkadaşlar burası Buca 6. Sanayi. Hemen girişinde duruyor Hüseyin amca. Ödemiş köfte Hüseyin Usta diye kime sorsanız zaten gösterir. Burada da kendisi zaten çok eski bir esnafsın değil mi Hüseyin amca burada?
9 yaşından ben bu işte ilk şey.
Aynen. Hemen köfteler bitirmez Hüseyin amca buradan alıyor. Hop ızgarayla buluşturuyor.
Sipariş gelir gelmez hemen atıyorsun.
Ya o hazırlıyorum bunu ben.
Değil mi? Hazırda bırakıyorsun.
Hazır, hazır. Ha.
Hemen geldiler bekletmiyorsun. Zaman da kazanıyorsun Hüseyin amca.
Ya. Evet.
Şuradan da göstereyim ben size arkadaşlar. He, pişenleri yan tarafa bırakıyorsun.
Evet.
Hüseyin amcam.
Hı.
Bu sade kuzudan olsa ne olur? Olmuyor mu?
Olmaz abi. Şey bu şey gittiğine yağ şey oluyor.
Ya dana olacak ya karışık mı olacak?
Gölgeleri mi çıkardı bak mahvetti. Kuzu fazla koymuş.
Yağlı mı oluyor o zaman?
Yağ oluyor.
Yani illa karışık olacak değil mi?
Kaburga, kaburgadan karışık olacak. Tamam. Şaka.
Peki Hüseyin amca yarım ekmeğin fiyatı ne kadar şu anda?
Abi yarım da aynı, üç parça da aynı, bir ekmek de aynı, 20 lira. Ayrılan bana.
20.
Ha.
20 lira fiyatı sabit. Tamam o zaman gariban babasısın ya.
Abi yok, adamlarda para yok ya. Vallahi bak. Ayıp ettin ya.
Tamam sen yine gariban babasısın.
Evet.
Hüseyin amcam.
Ne yapacağım?
Sen gariban babasısın. 20 liraya kimse vermez vallahi o kadar köfteyi.
Tabii yok geçti. Et çok pahalı, et.
Kimse vermez. Et çok pahalı değil mi?
Vallahi billahi şu et 100 lira kilo satıyorlar. 85 lira kendim alıyorum.
Yine bu porsiyona bu fiyat yine iyi Hüseyin amca. 20 lira.
Ya bu 20 lira kimse vermez.
Değil mi? Kimse vermez vallahi. Çok uygun fiyat. O yüzden dedim ya gariban babasısın sen de.
Ne yapalım? Abi kazanmıyor.
De hayır duası almak önemli.
Allah razı olsun şey yaptı.
Değil mi?
Allah razı olsun şey yaptı. Ne yapalım?
Hüseyin amcam kaç yıl daha yapmayı düşünüyorsun bunu?
Abi öyle şeyler yapacağız.
Ölene kadar devam.
Ha.
Allah uzun ömürler versin.
Aynen.
Sağlık versin de.
Yeter. Kazanmıyor, kazanmıyor. Ne yapalım abi? Et çok fiyat olmasa, bak tavuk akşam pahalı yaptı, almadım tavuk.
Tavuk pahalı diye almadın mı?
Almadım, o var ya, hepsi var bende.
Normalde tavuk da mı vardı sende?
Ciğer vardı. Ciğeri yemiyorlar ciğeri. Köfte çok ciğeri.
Ne, ciğer mi?
Ciğer, dana ciğeri.
He, dana ciğer o da mı vardı sende?
Ben getirmiyorum ben.
He. Şimdi?
Köfte var, böyle tavuk bulamadım.
Alamadın.
Alamadım abi, pahalı dedi. Vallahi yok.
Hüseyin amcam bu yağ olmazsa olmaz değil mi?
Hiç yok. Olmaz abi.
Bu ekmeği yumuşatacak değil mi?
Ya esas vallahi
Tat veriyor. Hemen yağlıyorsun, kenara bırakıyorsun.
ya doğru yemek ya.
Evet.
İş yok abi. He, bugün hayat yok. He?
Evet.
Bugün hayat yok.
Hüseyin amca, çoluk çocuk var mı? Gelip yardım edecek.
Ben yok.
Evet.
Hepsi ayrıldı, evlendi.
Hepsi evlendi, barklandı.
Evet.
Hey gidi Hüseyin amca, hey.
Yaş ilerledi abi.
Yaş ilerledi, evet.
Ve eski gibi değiliz. Yazın olsa daha güzel olur işte. Soğuk ve çok soğuk abi.
Kışın bir de soğuk oluyor değil mi?
Kışın nerede giremezsin.
Yağmurlu havalarda da geliyor mu Hüseyin amca?
Devamlı geliyor.
Arkadaşlar şimdi geldik en güzel zamana, tadım zamanına. Sağ olsun Hüseyin amcam kendi elleriyle bize köftemizi hazırladı. Şöyle. Ödemiş köftesi. <coughs> Dana ve kuzu karışımından oluşuyor.
Öyle diyelim.
Sağ ol Hüseyin amcam, ellerine kollarına sağlık. Şöyle zaten görüyorsunuz. Yanında kırmızı toz biber, tatlı toz biber ve Ayşegül hazırlamış olduğu bir karışım var. Ekmeği orada güzelce yağlıyor. İlk önce tabağın içine onları kesip bırakıyor. Yanına soğanı, pişmiş domatesi veyahut da çiğ domatesi hemen üzerine köftelerini bırakıp o şekilde servis ediyor. Vallahi bizi şişirdi bu ya. Biz bitiriyoruz, Hüseyin amca getiriyor. Biz bitiriyoruz, Hüseyin amca getiriyor.
Ondan sonra bu. Aynen. Abi, televizyon gitti ya.
Ben gene söylüyorum.
Ondan sonra
İster tavuk eti olsun, ister dana eti olsun, ister kuzu eti olsun. Hiçbir zaman tam pişmeyecek. Yarı pişecek, çiğ olacak. Yani böyle pembiş rengi olur ya etin. O şekilde <coughs> o şekilde olacak. Onu kurutmayacaksın ki tadını alasın. Çok iyi abi. Şöyle şu ekmeği göstermek istiyorum sizlere. Görüyorsunuz değil mi şu ekmeği? Yağlı. Şöyle.
Gel bakın. Gel. Pis, pis, pis. Gel. Gel bakın. Demek ki kedinin de nasibi varmış. Yapacak bir şey yok. Bir bana bir ona.
Köfte yapar mısın?
Ne kızıyormuş bak.
He?
Al bakın. Pisi.
Kaçırıyor bana. Kap şeyde var, kaplar bitti.
Buraya gelmeyi ihmal etmeyin. Burası Buca. Hemen Altın Sanayi girişinde. Meşhur Ödemiş Kebapçı Hüseyin Usta. Ben bunları yemeye devam edeyim. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sağlıkla kalın. Al bakın. Al. Ye tombiş. Ye bakayım ye. Bir bana bir kediye. Yine kediye. Bitti zaten. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.